Kiraz Ağacı. Şu dünya misafirhanesine nazar-ı hikmetle baksan, hiçbir şeyi nizamsız, gayesiz göremezsin. Bir gün küçük bir çocuk sulu mu sulu, kıpkırmızı ve çok lezzetli kirazlar yer. Çocuk öyle beğenmiştir ki bu meyveyi,
"Babacığım," der, "neden bahçemize bir kiraz ağacı dikmiyoruz?"
Böylece bizim minik kiraz ağacımızın hikayesi başlamış olur. Çekirdek olarak atılır toprağa. İlk suyunu verir küçük çocuk ve sorar babasına.
"Babacığım, yarına kadar ağaç olur mu?"
Oysa kiraz çekirdeği önce topraktan filiz olarak çıkacak, sonra serpilip fidan olacak. Gün geçtikçe daha kuvvetli kök salacak ve bir ağaç olacaktır. Günler günleri kovalar. Topraktan ilk kez başını çıkaran kiraz filizi güneşe merhaba der. Zaman geçtikçe daha güçlü hisseder kendini. Çünkü artık bir fidandır. Mevsimler geçer. Bizim kiraz fidanımız daha da güçlenerek kök salmıştır toprağa. Ve küçük bir ağaçtır artık. Dallarında minik minik kendini gösteren çiçekleri yakında oluşacak meyvenin habercisidir. Gün geçtikçe çiçeklenmesi artar. Bir gün bir serçe konar kiraz ağacının dalına.
"Merhaba kiraz ağacı, ne kadar da güzelsin başında onca çiçekle."
"Hoş geldin serçe kardeş. Ben de çok mutluyum ama dikkat et, çiçeklerime bir zarar gelmesin."
"Merak etme, benden zarar gelmez ama unutma, yakında bu çiçeklerin gidecek."
Ağacın yüzü düşmüştür. Oysa bu güzel hali hep onunla kalsın ister.
"Üzülme sevgili ağaç, yakında çiçeklerin meyveye dönüşecek. O zaman hem güzel hem de lezzetli meyvelerin olacak."
Gerçekten dediği gibi olur serçenin. Kısa bir zaman sonra meyveleri sallanmaktadır dallarında. Önce pembeye, sonra kırmızıya döner renkleri kirazların. Onun meyvelerinin lezzeti herkesin dilindedir. Yaz bitmeden serçe tekrar uğrar dostunun yanına.
"Sevgili kiraz, ne kadar da güzel yaratılmış meyvelerin. Bütün yaz yemeye doyamadık ama artık meyvelerin bitiyor."
Dikkatle dallarına bakar ağaç. Meyvelerinin yok denecek kadar azaldığını görür.
"Ama olsun," der. "Yemyeşil yapraklarım hala güzelliğimi koruyor."
Aradan geçen günlerin ardından kiraz ağacının yaprakları da dökülmeye başlamıştır. Eskisi gibi yemyeşil değildir. Bu duruma üzülen ağaç her düşen yaprağının ardından gözyaşı dökmeye başlar. Böyle ağlarken yine bir gün dostu serçe dalında beliriverir.
Niye ağlıyorsun ağaç dostum?
Der. Sorma serçe kardeş, neler geldi başıma. Güzel çiçeklerim gitti ama yerine meyvelerim geldi. Bu duruma sevinmiştim. Sonra meyvelerim gitti ama en azından yapraklarım benimleydi. Oysa şimdi halime bak. Yapraksız, çiçeksiz, meyvesiz, kupkuru bir ağacım. Bu dünyada bir amacım, bir faydam yok. Serçe ağacın bu durumuna çok üzülür.
Dostum, her kışın ardında bir bahar vardır. Sen de gelecek bahara tekrar çiçek açıp yeşereceksin.
Ağaç şaşkın ve ümitsizdir.
Bir tek yaprağım dahi yokken, dallarım bile kupkuru kalmışken, bahar gelince tekrar nasıl çiçek açarım?
Kiraz ağacı, hatırlıyor musun? Sen kuru, minik bir kiraz çekirdeğiydin. Sonra toprağın içinde canlandın, filizlendin, büyüdün ve ağaca dönüştün. Yapraklara ve salkım salkım meyvelere sahip oldun. Seni bir çekirdekten koca bir ağaç yapan Allah, kuru dallarından tekrar yapraklar ve çiçekler çıkarma gücüne sahip. Hem kendini başıboş hissetme. Şu dünya misafirhanesine hikmet nazarıyla baksan, hiçbir şeyi nizamsız ve gayesiz göremezsin. Sen nasıl nizamsız ve gayesiz kalabilirsin? Kiraz ağacının üzgün yüzünde koca bir gülümseme beliriverir. Sahi dünyaya ağaç olarak değil, kuru bir çekirdekten geldiğini hatırlamıştır. Onu ve bütün varlığı yaratan Allah'a şükür, serçeye de teşekkür eden kiraz ağacı, gelecek baharı içi huzurlu ve mutlu bir şekilde beklemeye başlamıştır.